Evet, karşı taraf çapa yapıldı ve düzeltildi. Bayağı bir yabani ot vardı. Bu da RainBird kontrol panelimiz. Su sızdırmaz panosuyla beraber polyester pano. Şuradan auto tuşuna basalım. Bir manuel verelim. Buradan beşinci istasyon vereceğiz. yirmi dakika. Ve Next'e bastığımızda sulama sistemi devreye girmiş oldu. Sağ tarafta ikinci istasyonumuz. Bu parsel yarı yarıya çalışacak. Onu da hemen kapattım şu an. Ve buradan dördüncü istasyona vereceğiz. Ve sağ taraf çalıştı. Toplam on iki adet rotor başlığımız var. RainBird beş bin serisi. Ve tekrar off'a alalım. Ve durum bu.